Bayraklı Göleti'nin üzerindeyiz. Ee, Uludağ eteklerindeyiz. bin dört yüz metre seviyelerinde. Bugün Uludağ Trans yapmak üzere Uludağ Dağcılık Kulübü'nden üç arkadaş Ömer Faruk Kaya, Erdem Yoldaş ve İsmet Şentürk olarak bir Uludağ Trans faaliyetine başlamış bulunuyoruz. Saatimiz dokuz sıfır yedi. Hava güzel, güzel bir faaliyet olmasını umuyor ve diliyorum. Ee, bakalım Uludağ'da nasıl bir trans yapacağız? Hep birlikte yaşamak üzere faaliyetimize başlıyorum. Vah, şu ayağa bak ayağa.
Ya
Bu ne ya?
çok büyük ya.
Ya böyle bir şey var ya.
Evet.
Ve neredeyse her geçişimizde gördüğümüz burada yaşayan bir ayı ailesi var.
Evet.
Yani şu ayaklara bir bak.
Şöyle gösterelim. Bu kırk beş numara, kırk dört buçuk numara bir ayakkabı.
Evet. Evet. Yani bu devasa bir şey. Devasa bir şey.
<clears throat> Yani karşılaşmak istemeyeceğimiz türden bir ayı.
Yaratık. Nereye gider söyle, dayandım dayandım.
Adım adım Uludağ sırt hattına doğru yaklaşıyoruz ama oldu daha epey mesafemiz var.
Söyledim dağlar, söyledim dağlarına boyandım, gülüm boyandım. Ben o yare dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendiğim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendiğim dağlar elime geldi, elime geldi.
bin dört yüz metrelerden iki bin beş yüz metreye çıkış yapacağız. Yani bin, bin yüz metre gibi bir irtifa almamız gerekiyor. Yani epey daha çıkışımız var.
Yol yürümekle, borç ödemekle biter derler atalar. Evet, yürüyeceğiz. Hem etrafın keyfini çıkartacağız, hem yürüyeceğiz. Üç buçuk saattir yürüyoruz. Yeah, iyi bir mesafe aldık aslında. Bir tilki geçti önümüzden. Yabani hayvanları görmekten mutlu oluyoruz. Keşke doğada daha fazla yabani hayvan popülasyonu olsa.
Gide gide bir söğüde dayandım dayandım. O söğüdün dallarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün dallarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim, güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Evet. Uludağ sırt hattına gelmiş bulunuyoruz. Muhteşem bir manzara. Sırt hattına ulaştık. Bundan sonra Karagöl Yayla'ya ilerleyip Karagöl Yayla'da kamp atmayı düşünüyoruz.
Söyle dayandım dayan Söğüdün dallarına, söğüdün dallarına boyandım, gülüm boyandım. Ben o yere dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendiğim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendiğim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben. Kurban ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Gide bir söğüde dayandım dayandım. O söğüdün dallarına boyandım, gülüm boyandım. O söğüdün dallarına boyandım, gülüm boyandım. Ben o yare dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendiğim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendiğim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben. Kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Uludağ sırt hattındayız. Uludağ sırt hattı yirmi kilometrelik bir sırt üzerinde karlı bir kış gününde bir trans yapıyoruz. Bu dağın yaklaşık ortalarına yakın bir bölümünde kamp yapacağız. Geceleyeceğiz. Ertesi sabahta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani biz bu sırt hattını bir günde de geçtiğimiz oluyor. Bugünkü geçişimizi iki gün olarak planladık. Ee, bu dağın sırt hattını yaşamak istiyoruz. Amacımız bu dağın gecesini, gündüzünü, her anını, yirmi dört saatlik zaman dilimini farklı mevsimlerde yaşamak. Bunun için buradayız. E, güzel bir faaliyet oluyor. Hava çok güzel, açık, hafif bir rüzgar var. Lodos'tan esen bir rüzgar. iki saate yakın bir süre sonra kamp alanımıza varmış olacağız. Kampımızı kuracağız.
Uzun bir yol. Uzun bir yol. Zorlu kar koşulları. Tabii biraz aşırı efor harcamayı gerektiriyor. Ama sorun değil. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Güzel bir şekilde kampımıza ulaşıp çadırımızı kurup keyfimizi yapacağız. Haydi bakalım. Kamp yerimize gelmiş bulunuyoruz. Karagöl Yayla'ya iki yüz metre kala e, hakim bir tepede daha fazla güneşi görebilmek için kampımızı buraya kurmaya karar verdik. E, sırt hattını şuradan geldik. Geldiğimiz nokta, evet. Burası Uludağ'ın doğu yönü ve burası da batı yönü. Batı yönü. Ee, buradan güneşi uğurlayacağız. Buradan da güneşi sabah karşılayacağız. Şimdi burada çadırlarımızı kurmaya karar verdik. Ben daha çantamı bile indirmedim. Görüntü almaktan çadırlarımızı kuruyoruz ve bu gece burada geceleyeceğiz.
Evet. Çok güzel bir gün doğumu var. Evet. Vay vay. Bu ne güzellik.
Uludağ'ın koynunda bir gece geçirdik. Hava çok güzeldi. Bugün sanki bir bulutlanma var.
Kavgalı Tepe altında yapmış olduğumuz kampımız e, burada sona eriyor. Buradan yolculuğumuza biraz sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oteller istikametine doğru yaklaşık beş saatlik bir yolumuz var. Kampımızdan ayrılıyoruz. Kaldığımız yerden yolculuk başlıyor.
Çok ihtiyacımız olan bir zamanda böyle bir faaliyet gerçekleştirdik. Zaten çok özlemişiz. Çok keyif aldık.
Dağcılık kış dönemini tamamlarken nihayet trans yapabildik. Hava çok güzeldi bir defa. Ee, ıssızlığın ortasında güzel bir kamp yaptık akşam. Ee, her şey, her şeyden, herkesten uzak. Ee, müthiş bir akşamdı. Ee, şimdi tekrar yola koyuluyoruz.
Evet. İşte burası da Karagöl Yayla. Şu anda Karagöl Yayla'ya gelmiş bulunuyoruz. Karşı sırta yükselip yolumuza devam edeceğiz. Arada bir böyle kısa molalar veriyoruz. Kısa nefes molaları veriyoruz.
Sosyal mesafemizi koruyarak.
Evet. Yani çok derin bir kar var. Ay. Bu da çok rahatsız edici gerçekten. otuz kilometrelik bir dağ geçişi yapıyoruz. Yani bu dağları aşmak e, emek istiyor, gayret, kuvvet istiyor, inanç istiyor, irade istiyor tabii ki.
Ben onu sevmiştim bir ilkbaharda, O beni terk eyledi boranda karda. Saresi sar olur unutulanda. Saresi sar olmaz ilk muhabbetin ay balam. Saresi sar olmaz ilk muhabbetin.
Evet. Uludağ Tepe karşımızda. Yani Uludağ'ın en yüksek noktası olarak kabul ediliyor. Bekleyeyim mi? Uludağ Trans faaliyetimizde son düzlüğe geldik. Şimdi şu anda Rasattepe'deyim. Evet, burası, burası Rasattepe. Hava kapattı. Bulutlandı ve orta kuvvette bir rüzgar var. Sertleşti hava ve giyinmek zorunda kaldık. Çok soğuk esiyor tabii. Uludağ'ın iki bin beş yüz metre seviyeleri. Sırt hattında yürüyüşümüzü tamamladık. Hemen karşımızda Zirve Tepe. Zirve Tepe, bu, burası da kapı. Kapıdan aşağıya iniş yapacağız şimdi. Evet. Evet. Arkadaşlarım indiler bir kısmını. Oh. Kaydım be.
Kar çukurundayız şu anda. Karşısı kapı ve tırmanış rotaları. Kapıdan indik aşağıya ve ikinci bölgeye doğru iniyoruz şimdi.
Sonra işte iki kişi daha var.
Faaliyetin son bölümü. Bu alandan indikten sonra şu karşıki otelin yanında faaliyet tamamlanacak. Araç bizi gelip oradan alacak.